Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile harika bir tarifim var. KFC tarzında dışı çıtır, içi böyle yumuşacık, baharatı ile acı sosu ile inanın yaptığınızda hayran kalacağınız ve favori tariflerinizin arasına girecek bir lezzet olacak. Ben bu güzel tavuğu nasıl yapmışım? Lokum gibi pişmiş, dediğim gibi bakın içi yumuşacık. Nasıl böyle bu halde yapmışım? Buyurun hep beraber bu güzel tarifimin yapımına başlayalım. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler. Yeteri kadar tavuk göğsüne ihtiyacımız var. Ben bugün 400 gram ile yapacağım. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un, bir tane yumurta, bir çay kaşığı karabiber. Benim sosum çok acı, o yüzden yemek kaşığını tam doldurmadım ama yarımdan biraz fazla acı sosa ihtiyacımız var. Herhangi bir sosu kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Çay kaşığının ucu ile sarımsak tozu kullanacağım ve bir tatlı kaşığı da tuza ihtiyacım var. Bütün malzemelerim bu kadar. Hemen bu lezzetli güzel tarifimin yapımına geçelim. Sosumu karıştıracağım kabımı önüme aldım. İlk olarak şöyle sıvılarını katmak istiyorum. Sütümü, yumurtamı ve acı sosumu ekleyerek, dediğim gibi bakın tam olarak dolu değildi yemek kaşığım. Çünkü gerçekten aşırı acı bir sos. Çok çok fazla katarsam o zaman elde etmek istediğim lezzetin dışına çıkmış olacağım. Çok fazla acı olmuş olacak. O da ağızda güzel bir tat bırakmayacak. Şimdi bunları karıştırdıktan sonra nişastamı ekliyorum. Hiç burada sıralaması önemli değil. Unumu ekliyorum. Bütün malzemelerimi ekleyerek sosumu tekrar tamamen karıştırıyorum. Yaptığınızda göreceksiniz nasıl pratik ve nasıl lezzetli bir şey çıkacak ortaya. Bakın ne fazla baharata ihtiyacınız var, ne çok fazla bir uğraşmaya ihtiyacınız var. Bütün sırrı bunun bu sosunda. Sosunu bu şekilde yaptığınızda inanın bana çocuklarınızın, sizin hatta böyle özel günlerde, buluşmalarda, kutlamalarda özellikle vazgeçilmez bir lezzet oluyor. Şimdi şöyle güzelce bir ben bunu çırpacağım. Pütürlüğü gidene kadar ve sosumu tamamlamış olacağım.
Tavama yağımı koydum. Ocağımın altını açtım. Yağım bir taraftan ısınırken ben burada size sosumun kıvamını göstermek istiyorum. Bakın, akışkan güzel krep hamurunun kıvamında olacak veya boza kıvamı diyelim. Bu şekilde olması gerekiyor. Şayet diyelim ununuz az süt çekti. O zaman biraz daha nişasta, biraz daha un ekleyebilirsiniz. Önemli olan burada unumuzda, nişastamızda birebir olması gerekiyor. Hani yarım bardak un verdim, yarım bardak nişasta. Atıyorum birazcık sıvı oldu. Aynı birebir tekrar ekleme yapabilirsiniz. Tavuğumu burada hazırladım. Yağım ısındığında şimdi direkt olarak sosuma bandırıp tavuklarımı güzelce kızartacağım. Yağım ısınmış mı diye şöyle hamurumdan gördüğünüz gibi attım birkaç parça. Yağım güzel ısınmış. Bu arada tavuklarımın da hepsini birden sosun içine koydum. Bu şekilde güzelce daha güzel çekmesini sağladım sosunu. Şayet siz çok yapacaksanız bir tutam bir tutam alırsınız tavuğunuzdan. Sosunuzun içinde hepsinin bir gömüleceği kadar olması şart. Öyle olursa daha güzel olur. Ben bu esnada tabii ki yanlış maşa aldım. Maşamı hemen değiştiriyorum. Şöyle güzelce sosumun içinden tavuklarımı alacağım. Nar gibi kızarana kadar bu şekilde pişireceğim. Yeterli bu kadar. Şimdi pişene kadar dediğim gibi bu şekilde bekleyeceğim. Görüntüye bakar mısınız? Mükemmel oluyor. Ben size tavuğu nasıl kestiğimi söylemedim ama gördüğünüz gibi böyle ince ince keserseniz bu şekilde çok çok güzel sonuç alırsınız. İnanın bana şimdiden yemek için sabırsızlanıyor çocuklarım. Çok kolay, çok pratik. Yaptığınızda göreceksiniz ne kadar güzel bir lezzet çıkacak. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şimdi öbür tarafı da birazcık kızarsın. Ocaktan alacağım ve ikinci postamı kızartmaya başlayacağım. Bu şekilde kızardığında tavuklarımızın her tarafı içi dışı pişmiş demektir. Bakın, sizce de mükemmel değil mi? Gerçekten hiç doğru dürüst içine yağ dahi çekmiyor. Ben burada acı sos hakkında bir şey belirtmeyi unuttum, pardon. Şayet sosunuz yoktursa acı toz biber de kullanabilirsiniz. Önemli olan bu tarifte böyle içinde biber parçalarının görünmemesi. Dediğim gibi toz biber de aynı görevi görecektir. Hiç acı sevmiyorsanız acı da kullanmak zorunda değilsiniz ama diğer malzemeleri tabii ki olmazsa olmazı bu tarifin. Şimdi kalan tavukları da ekliyorum. Bakın çok az bir şey sosum arttı.
O da hiç sorun değil. Bunu da kaldırıp akşama, yarın başka bir tavukta tekrar kızartıp kullanabilirim. Şimdi bunlar da aynı şekilde pişecek ve tarifim bu şekilde bitmiş olacak. Sunumunu, görüntüsünü, dokusunu hep beraber bakacağız. Tavuklarımın hepsini yaptım. Bu şekilde kızarttım. Kalan sosumu demiştim ya, yarın ya da akşama yaparım diye. Hiç bırakmadım. Dolapta baktım, mantarım var. Mantarlarımı attım içine. Mantarlarımı da bu şekilde kızartıyorum. Ayrıca size mantar kızartma tarifim var. Onu da yayınlayacağım inşallah çok yakın zamanda. O da çok çok güzel oluyor. Buna benzer bir sos ile yapıyorum. Gerçekten yemeklerinizin yanında garnitür olarak tükettiğinizde hayran kalacaksınız. Dediğim gibi kalan sosumu, mantarlarımı bu şekilde kızartarak bunları da böyle değerlendireceğim. Mantarlarım da bu şekilde kızardı. Şimdi bunları da tabağıma alacağım. Dediğim gibi hatta ikisinin birden iç dokusuna hep beraber bakacağız. Ne kadar güzel olmuş. Bu şekilde tabağıma aldım. Şimdi önce tavuk ile yapmak istiyorum. Doku testini, görüntüsünü, içinin nasıl piştiğini bakar mısınız? Esas olan tarifimiz bu zaten. Sıcak, çok fazla elleyemeyeceğim ama şöyle içini size nasıl güzel pişmiş çatalım ile göstermek istiyorum keserek. Hiç kesinlikle çiğlik kalmıyor. Dediğim gibi dışı çıtır çıtır, içi lokum gibi. Ve şimdi sürpriz tarifimiz olsun bu da. Kalan sosum ile mantarlarımı kesip size göstermek istiyorum. Ne kadar güzel içinin suyunu korudu. Dışı yine çıtır çıtır mükemmel bir şekilde pişti. Ben bugün kapanışımı böyle yapmak istiyorum. Bu güzel tarifler, lezzetler ile umarım sizler de KFC tadında güzel çıtır tavuklarımı yapar ve evde sevdikleriniz, aileniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirim zilini açarsanız her zaman dediğim gibi bu güzel tariflerin size gelmesini sağlamış olacaksınız. Bunun gibi birçok tarifimi, birçok güzel lezzeti sizler ile paylaşmak için sabırsızlaşıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.